Birinci sorumuza baktığımızda diyor ki periyodik sistemde X birinci sıranın ikinci elementi, Y üçüncü sıranın ikinci elementi, Z dördüncü sıranın on ikinci elementi olduğuna göre yargılanan hangileri doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi şuraya bir periyodik tablo çizip şu yorumları yapabiliriz. Yani birinci sıranın ikinci elementi dediği birinci sıra şurası. O zaman bir, iki. Şurası olur. Yani o zaman X burada. Y üçüncü sıradaymış. Şimdi burası birinci sıra, şurası ikinci sıra, şurası üçüncü sıra olsa üçüncü sıranın ikinci elementi bir, iki, yani şuraya denk gelecektir Y. Z ise dördüncü sıranın on ikinci elementi. O zaman dördüncü sıra burası. on ikinci elementte şunu söyleyelim. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, yani şuraya gelecektir. O zaman birinci yargımıza baktığımızda X ve Y'nin kimyasal özellikleri benzerdir demiş. Yanlıştır. Niye? Çünkü X sekiz A grubunda, Y ise iki A grubunda. Aynı grupta değiller. Aynı grupta olanların kimyasal özellikleri nedir? Genellikle benzerdir. İkinci yargımıza baktığımızda X soygaz, Et sekiz A'da olduğu için helyumdur, yani soygazdır. Y ve Z metaldir. Et Y iki A grubunda, iki A grubundaki metaller yani elementler toprak alkali metallerdir. Z ise geçiş metali. Bakın arkadaşlar şurada D bloğunda bulunuyor. Buradaki elementlerin yine tamamı metaller. İkinci ifademiz doğrudur. Son ifademize baktığımızda üçünün de atomların temel hal elektron diziliminde yarı dolu orbitali yoktur denmiş. Şimdi X helyum olduğu için atom numarası ikidir. O zaman bir S iki olur. Burası tam dolu. Y iki A'da olduğu için Y'nin de elektron dizilimi S iki ile bitecektir. Çünkü iki A'dakilerin elektron dizilimi S iki ile biter. O zaman burası da tam doludur. Z ise şurası iki B. Yani iki B olan bir elementin elektron dizilimi nasıl biter? Şöyle biter arkadaşlar. Sonu S iki ve D on olur. Üstlerinin toplamı on iki oluyordu. Onu çıkarıyorduk. iki B diyorduk. O zaman D on için şunu söyleyebilir miyiz? Hatta S iki, bakın burası da tam dolu. D'nin altında beş orbitalimiz var. on tane elektronumuz var. Burası da tam dolu. O zaman hiçbirinin yarı dolu orbitali yoktur. O zaman üçüncü ifademiz doğrudur. Buna göre cevap iki ve üç, yani D şıkkı olacaktır. İkinci sorumuza baktığımızda diyor ki temel hal elektron dağılımı bu şekilde olan bir atomun periyodik tablodaki yeri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diye sorulmuş arkadaşlar.
Evet, elektron dizilimini yaptığımızda en büyük baş kuantum sayısı bize periyodu veriyor. Yani burada dört görüyoruz. O zaman dördüncü periyot. Değerlik elektronlar ise grup numarasını veriyor. D ile bitiyorsa D ve bir öncesindeki S'yi alıyoruz. Toplamı yedi yapıyoruz. O zaman yedi ve D olduğu için yedi B grubu elementidir arkadaşlar. Yani şıklara bakarsak cevabın B şıkkı olduğunu görürüz. Üçüncü sorumuza baktığımızda diyor ki baş grup elementleri olan X, Y ve Z elementlerinin periyot numarası, grup numarası grafiği şekildeki gibidir. Buna göre bu elementler için hangileri yani bu yanlıştır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi ilk ifademize baktığımızda diyor ki çekirdek yükü en büyük olan Z'dir denilmiş. Şimdi çekirdek yükü eşittir proton sayısı. Proton sayısına da e, bakarsak şöyle söyleyeyim. X ve Y'nin periyodu daha büyük. Z'nin ise periyodu daha küçük. Yani mesela X'de üç tane katman varsa, Y'de üç tane katman varsa, Z'de sadece iki tane katman var. Bu durumda katman sayısı büyük olan X ve Y'nin ne, e, şu proton sayısı Z'den büyüktür. Yani burada çekirdek yükü en büyük değil, en küçük olan Z olacak. Çünkü mesela şöyle diyelim. Burası iki, sekiz, iki olduğunu düşünelim. Burası iki, sekiz. Yani Y X'ten grup numarası daha büyük olacağı için üç gibi olabilir. Yani buranın en fazla alabileceği değer nedir? iki, sekiz. Yani burası en fazla on olabilir. Örneğin bunlarsa kesinlikle ondan büyük. Çünkü nedir? üç tane katmanı var. Yani üçüncü katmanda elektron yazacağımız için. O zaman birincisi yanlıştır. İkinci ifademize baktığımızda temel enerji düzeyi sayıları bu şekildedir demiş. Temel enerji düzeyi de katman sayısıdır. Yani burada X ve Y'nin katman sayısı üç olduğu için şöyle olması lazım. X eşittir Y ve bunun katman sayısı Z'nin iki olduğu için Z'den büyük olacaktır. Son ifademize baktığımızda yani bu da yanlış. Son ifademizde diyor ki değerlik elektron sayıları bu şekildedir. Değerlik elektron sayısı doğru orantılıdır grup numarasıyla. Grup numarasına baktığımızda bakın Z en ileride, daha sonra Y, daha sonra X. O zaman Z büyüktür, Y büyüktür, X. Bu doğrudur. Buna göre yanlış olanlar sorulduğu için cevap bir ve iki, yani D şıkkıdır. Dördüncü sorumuza baktığımızda diyor ki yukarıda elektron dizilimleri verilen taneciklerle ilgili yargılardan hangileri yanlıştır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi birinci yargımızda diyor ki Y X'in uyarılmış halidir denmiş. Bakın e, Y'ye baktığımızda bir S iki, iki S iki, iki P dört, burası dolmadan bir elektron buraya geçmiş. Demek ki bu uyarılmış bir atomdur. Peki uyarılmasaydı ne olurdu? Bir elektronu yerine yazarsanız şurası ne olur? iki P beş, evet. X ve Y aynı. Temel hal için söylüyoruz o zaman. Y X'in uyarılmış halidir. Doğrudur.
Z eksi iyonu soy gazdır demiş. Bakın Z eksi iyonun son katmanında evet iki, altı daha sekiz var. Yani elektron dizilimini soy gaza benzetmiş. Ama bir atom elektron dizilimini soy gaza benzetmesi farklı bir şeydir. Soy gazdır dememiz farklı bir şeydir. Yani bu soy gaz olamaz arkadaşlar. Çünkü nötr hali şöyle olacaktır. Yani şuradan bir elektron normalde şu an on elektron var. iki, dört, on. O zaman bir çıkardığımızda dokuz. Yani Z'nin bir S iki, iki S iki ve iki P beş şeklinde elektron dizilimi olur. iki, beş daha yedi A grubuna. Yani Z bir halojendir ama elektron dizilimi soy gaz dizilimindedir. Yani burada deseydi ki Z'nin elektron dizilimi soy gaz dizilimindedir. Doğrudur. Ya da soy gaza benzetmiştir. Doğru ama bu şekilde yanlış olur. Son ifademize baktığımızda Y üçüncü periyodun bir A grubu elementine aittir. Şimdi periyodik tablodaki yerini söylerken temel hale göre düşünüyorsunuz. Yani tutup da e, uyarılmış hale göre son katmanda üç var, üçüncü periyot bir A diyemiyorsunuz. Şuradaki bir elektronu az önce yaptığımız gibi yerine gönderdik. Temel hale çevirdik. Burada gördüğünüz en büyük baş kuantum sayısı kaç? iki. O zaman ikinci periyot ve değerlik elektron sayımız kaç? Şurada iki var. Şurada da beş var. Topladık yedi. O zaman yedi A grubundadır. Bu ifademiz de yanlıştır. Burada o zaman cevap yalnız bir ve A şıkkı olacaktır. Beşinci sorumuza baktığımızda bir tane anyon verilmiş. Bu anyonun toplam elektron sayısı biliniyor. Buna göre X atomu için niceliklerinden hangileri bulunabilir diye sorulmuş arkadaşlar. Mesela diyelim ki elektron sayısı biliniyor. Somutlaştırmak için söylüyorum. Burada dedi ki kırk sekiz tane elektronumuz var. Şimdi X eksi iyonun kırk sekiz elektronu olsa iyon yüküyle elektron sayısını toplam bize proton sayısını vereceği için burası kaç yapar? kırk yedi yapar. Eksi bir ile kırk sekizi topladık. kırk yedi yaptı. Şimdi bizim tanecimizin içerisinde bir tane X var. üç tane oksijen var ve toplam proton sayımız kırk yedi. Oksijenin proton sayısını biliyor muyuz? sekiz. O zaman getirip buraya yazdığımızda şöyle olacaktır. X çarpı üç kere sekiz yirmi dört eşittir kırk yedi ise yirmi dördü karşıya attık. O zaman buradan X eşittir yirmi üç çıktı. X'in proton sayısını ve dolayısıyla çekirdek yükünü bulduk. Proton sayısını ve çekirdek yükünü biliyorsak periyodik cetveldeki yerini de bulabiliriz. Çünkü proton sayısına göre elementler periyodik tabloya yerleşmiştir. Peki nötron sayısını bulabilir miyiz? Nötron sayısı ile ilgili elimizde ekstra bir bilgi yok. Sadece biz X'in proton sayısının yirmi üç olduğunu biliyoruz. Yani bunu bulamayız arkadaşlar. Bu durumda cevap iki ve üç, yani D şıkkı olacaktır.
Altıncı sorumuza baktığımızda diyor ki bir elementin nötr atomunun temel hal elektron dizilişinde ilk dokuz orbitali tam dolu ve sonraki altı orbitalinde birer elektron vardır. Bu elementle ilgili yargılanan hangileri doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi tam dolu orbitallerde iki elektron vardır. Yani dokuz kere iki on sekiz elektron burada var. altı kere bir altı elektron da burada var. Yani bu atomumuzun toplam yirmi dört elektronu var. O zaman bu atomumuzun elektron dizilimini yaparsak şöyle olur mu? yirmi dört protonu ve yirmi dört elektron olur. Atom olduğu için nötrdür. Yani şöyle olacaktır. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, yirmi dört ve yirmi dokuz kendiliğinden küresel simetriye ulaşıyordu. Yani burası dört S bir ve üç D beş oluyor. Yani dört S iki ve üç D dört yazmıyorsunuz. Buradaki bir elektron buraya giderek küresel simetriye ulaşıyor. O zaman ilk yargımızda diyor ki geçiş elementidir demiş. Evet, son orbitaline baktığımızda D orbitali, yani bu D bloğunda D bloğundaki elementlere ne diyoruz? Geçiş elementi diyoruz. Doğrudur. Hepsi metaldir. Aynı zamanda geçiş metali de diyebiliriz. Değerlik orbitalleri S ve D'dir demiş. Evet, D ile bitenlerin değerlik orbitali nedir? Bir öncesindeki S ile beraber ikisini alıyoruz. Doğrudur. Elektron artı iki yüklü iyonun elektron dağılımı üç D dört ile sonlanır demiş. Yani buradaki artı ikinin anlamı nedir? iki elektron verecek. Öncelikle baş kuantum sayısı büyük olan dört S'den bir elektronu verir. Daha sonra buradan o zaman bir elektron verecek. O zaman bu durumda üç D dört ile sonlanacak. Üçüncü ifademiz de doğrudur. Buna göre cevap E şıkkı, yani hepsidir. Yedinci sorumuza baktığımızda diyor ki baş kuantum sayısı üç ve değerlik elektron sayısı beş olan X atomunun oksijen ile oluşturduğu bu iyonun bir tanesinde toplam kaç tane elektron vardır diye sormuş arkadaşlar. Şimdi değerlik baş kuantum sayımız üç ve değerlik elektron sayımız beş olacak şekilde X'in öncelikle elektron dizilimini yaparsak bakın bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki yazdığımızda artık değerli baş kuantum sayısı üçe gelmiş olduk. Tabi şurada şu an iki elektronumuz var. O zaman üç P üç şeklinde yaptığımızda evet bakın iki, üç daha değerlik elektron sayımız beş ve baş kuantum sayımız da üç. O bilgiyi sağladık. O zaman buradan toplarsak iki, dört, on, on iki, on beş tane elektronumuz var. Nötr olduğu için atoma göre dizilimi yaptık önce. on beşte protonu vardır. O zaman bizim iyonumuz şu şekilde X O dört ve üzeri X üç. Öncelikle proton sayısı üzerinden ilerleyeceğiz arkadaşlar. Zaten bakın burada X'in şey oksijenin de proton sayısı verilmiş. Bizim tanecimizin üzerinde içinde ne var? Bir tane X, dört tane oksijen var. X'in proton sayısı on beş.
Oksijenin proton sayısı sekiz. Yani dört çarpı sekiz. Burası otuz iki yapar. on beş daha toplarsak kırk yedi proton yapar. Şimdi bizim taneciğimizde kırk yedi tane proton var. Elektron sayısını sormuş. İyon yüküyle elektron sayısının toplamı proton sayısını verir yani. Elektron sayısı, iyon yükü de eksi üç. Bu ikisinin toplamı kırk yediyi verecek. Eksi üçü karşıya attınız, artı olarak geçti. O zaman kırk yedi, üç daha. Burada toplam elli tane elektron olacaktır. Bu durumda cevap D şıkkı çıkacaktır arkadaşlar. Sekizinci sorumuza baktığımızda diyor ki periyodik cetvelde yerleri belirtilmiş olan elementlerden hangisinin periyot veya grubu aşağıda yanlış verilmiştir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi A şıkkına baktığımızda X diyor beşinci periyot. Yani şu yatay sıralara periyot diyoruz arkadaşlar. Yani şurası birinci periyot, burası ikinci periyot, burası üçüncü periyot, burası dört, burası da beş. Evet, X beşinci periyot ve grup numaraları için de şunu söyleyebiliriz. Bakın burası bir A, burası iki A, burası üç A, burası dört A, burası beş A, şurası altı A, şurası yedi A ve şurası da sekiz A. Şu ortası ise üç B'den başlar. Yani burası üç B, dört B, beş B, altı B, yedi B, şu üçü sekiz B, sekiz B, sekiz B, şurası bir B, şurası da iki B şeklinde gider. Yani X için baktığımızda evet beşinci periyotta ve bir A grubunda doğru. Y için baktığımızda evet dördüncü periyotta. Şurası dördüncü periyot ama şurası üç B. üç B'den başlar, o zaman burası yanlıştır. Yani bir B ve iki B şu sonda arkadaşlar, onu belirtelim. Z üçüncü periyotta demiş. Evet, Z üçüncü yatay sırada doğru. Ve altı A grubuna doğru verilmiş. K birinci periyot sekiz A demiş. Evet, birinci yatay sırada ve sekiz A da doğrudur. T dördüncü periyotta. Yani baktığımızda evet, dördüncü periyotta ve yedi A grubunda bu da doğrudur. O zaman şurası üç B olması gerekirdi. Bu durumda cevap B şıkkıdır. Dokuzuncu sorumuza baktığımızda diyor ki periyodik tabloda farklı gruplarda bulunan X ve Y elementlerinin atomlarında niceliklerinden hangileri aynı olabilir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi birinci yargımıza baktığımızda nötron sayısı demiş. Yani bunlar şöyle olabilir. Farklı gruplarda bulunuyorsa, yani sonuçta periyodik tabloyu biz neye göre yerleştiriyoruz? Atom numarasına göre. Yani bunların atom numarası farklı. Yani bunun atom numarası A, bunun atom numarası B olabilir. Bu durumda şunu söyleyebilir miyiz? Yani e, proton sayıları farklı ama nötron sayıları aynı olabilir mi? Olabilir. Yani bunlar birbirine izotonu olabilir. Yani bu olabilir. Bunun için kesin bir şey farklıdır deme şansımız yok. İkincisine baktığımızda değerlik elektron sayısı demiş. Şimdi değerlik elektron sayısı e, içinde şöyle diyebiliriz. Mesela X helyum olabilir. Yani helyumun değerlik elektron sayısı kaçtır? ikidir. Çünkü bir S iki. Y ise magnezyum olabilir. Şurası da on iki.
bir S iki, iki S iki, iki P altı, on oldu ve üç S iki oldu. Bakın ikisinin de değerlik elektron sayısı iki. Değerlik elektron sayıları aynı ama biri kararlı olduğu için sekiz A grubunda, diğeri ise nedir? iki A grubunda olabilir. Farklı gruptalar ama değerlik elektron sayıları aynı olabilir. Bunu da aldık. Elektron sayısı diyor. Elektron sayısı aynı olamaz. Çünkü bunlar nedir? Proton sayıları farklı. Sonuçta e, proton sayıları farklı ve nötr olduğu için, atom dediği için o zaman elektron sayıları da farklı olacak. O zaman üçüncüsü farklıdır. Çünkü periyodik tabloya, pro, periyodik tabloya nedir? Proton sayısına göre yerleştiriyoruz. Bunların proton sayıları kesinlikle farklı. Çünkü farklı yerdeler. Bu, se bu sefer bu durumda da şöyle söyleyebiliriz. O zaman elektron sayıları da farklıdır. Biraz dilimiz sürçtü. Yani üçüncüsü farklı, diğerleri aynı olabilir arkadaşlar. Cevap B şıkkı bir ve iki olacaktır. onuncu sorumuza baktığımızda diyor ki verilen bu iyonun toplam altmış elektronu vardır. X elementinin periyodik tablodaki yeri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Şimdi bu iyonumuzun yükü eksi iki ve altmış tane elektronu var. Şimdi iyon yüküyle elektron sayısının toplamı bize proton sayısını verir. altmış ile eksi ikiyi toplarsak elli sekiz yapar. Yani proton sayısı elli sekiz. Yani bu tarz sorularda protondan gitmeniz lazım. Onu da belirtelim. Çünkü ipucu olarak da proton veriliyor. Şimdi bizim tanecimiz içerisinde bakın bir tane X, üç tane oksijen var ve toplam kırk sekiz tane protonumuz var. Oksijenin proton sayısını biliyoruz. sekiz. O zaman yerine yazdığımızda X artı üç kere sekiz yirmi dört. Pardon, şurası elli sekiz arkadaşlar. elli sekiz deyip kırk sekiz yazıyoruz. Şurası elli sekiz. Şurası üç kere sekiz yirmi dört dedik. Bunun toplamı elli sekiz olacak. yirmi dördü karşıya attık. Buradan x eşittir elli sekiz eksi yirmi dört. Buradan x eşittir otuz dört oldu. X'in proton sayısını buldunuz. O zaman elektron dizilimini yapıyorsunuz. O zaman otuz dört protonu varsa nötralde otuz dörtte elektronu vardır. otuz dördü dağıtıyoruz. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D on, evet otuz oldu. O zaman dört P dört oldu. Bu şekilde dizilim yaptık. Peki ne yapıyorduk? Periyodik tablodaki yerini bulurken en büyük baş kuantum sayısı. Burada kaç görüyoruz? dört görüyoruz. O zaman bu elementimiz dördüncü periyot. Ve değerlik elektron sayısı. P ile bittiğinde o zaman bir öncekisindeki S'yi de topluyoruz. Şu ikisini topladığımızda dört, iki daha altı. Ve sonu P olduğu için altı A grubunda olacak arkadaşlar. Yani şıklara bakarsak dördüncü periyot altı A grubu, yani B şıkkı olacaktır. Burada şöyle bir ekstra bilgi daha vereyim. Elektron dizilimi yapmadan soy gazlardan yararlanarak da periyodik tablodaki yeri bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sekiz A grubunu ezbere bilmemiz lazım zaten. Ne diyoruz? Hergele Necmi arsız karısını kesip, eskiden rendeledi diyorduk. Şimdi buraya ognesiyonu da eklemek için şöyle diyoruz. Kesip rendelemeyi ögrende. Ve bunların atom numarasını da bilmeniz lazım. iki, on, on sekiz, otuz altı, elli dört, seksen altı ve yüz on sekiz. Şimdi bizim elementimizin proton sayısı kaç? Bakın otuz dört. O zaman en yakın soygaz kim? Şuradaki kripton. O zaman otuz altının bir gerisi kaç yapar? otuz beş. Bir gerisi kaç yapar? otuz dört. Bizim elementimiz burada. Şimdi şurası birinci periyot, ikinci periyot, üçüncü periyot, dördüncü periyot. Burası o zaman dördüncü periyot. Burası sekiz A. sekiz A'nın bir gerisi yedi A, bir gerisi de altı A. Yani bizim elementimiz dördüncü periyotta ve altı A grubunda bu şekilde de bulabilirsiniz. Elektron dizilimi yapmadan cevap B şıkkı olacaktır. on birinci sorumuza baktığımızda diyor ki Y atomunun on dört nötronu olduğuna göre kütle numarası kaçtır diye sorulmuş. Yukarıda tabi bazı bilgiler verilmiş. Diyor ki bilgilerimize baktığımızda X elementi ikinci periyot altı A grubundadır. Yani X elementimiz ikinci periyot altı A grubundaysa şöyle diyebiliriz. iki tane katmanı var ve son katmanda altı elektron var. Yani X'in elektron sayısı sekiz. O zaman proton sayısı da sekiz olur. X eksi iki ve Y artı üç iyonları eşit sayıda elektron içermektedir demiş. Şimdi X eksi iki şurası sekiz olacak. Proton sayısı değişmez. Sonuçta elektron alıyor veriyor. Burası artı da olsa eksi de olsa burası sekiz olarak kalacaktır. O zaman iyon yüküyle elektron sayısının toplamı bize proton sayısını verecek, vereceği için burası kaç yapar? on yapar. Eksi iki ile onu toplarsak sekize eşit olacak. O zaman Y artı üçün de on tane elektron olacak. Eşit sayıda elektron içermektedir demiş. üç ile onu topladık. Burada on üç tane protonumuz oldu. Nötron sayımız da on dört denmiş soruda. Şimdi proton sayısıyla nötron sayısının toplamı bize kütle numarasını verir. O zaman on üç ile on dörtü toplarsanız şurası yirmi yedi yapacaktır. Bu durumda cevap da A şıkkı olacaktır arkadaşlar. on ikinci sorumuza baktığımızda diyor ki temel halde üçüncü enerji düzeyindeki P orbitallerinden birisi tam dolu olan X atomu için aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyelim. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki ve üç P'ye geldik. Bakın üç P'de diyor ki orbitallerden bir tanesi tam dolu. Şimdi bir tanesi tam doluysa önce birer tane yarı dolu olacaktı. Daha sonra ikincileri tam dolduracaktı. Yani burada kaç elektron var? dört. Yani üç P dört ile bitecek. Şimdi A şıkkında diyor ki üçüncü periyot altı A grubunda demiş. Burada elektron dizilimini yaptığımızda gördüğümüz en büyük baş kuantum sayısı üç olduğu için üçüncü periyotta doğru.
Değerlik elektron sayısına baktığımızda burası dört, burası da iki. O zaman dört iki daha. Çünkü P ile bitince bir öncesindeki S'yi de alıyorduk. altı yapıyor. O zaman altı ve P ile bitsin. Yani A grubundadır. altı A grubu ifadesi doğrudur. Değerlik elektron sayısı zaten grup numarası bulurken söyledik. altıdır dedik. Doğrudur. Son enerji seviyesinde altı elektronu vardır demiş. Evet, üçüncü enerji katmanı son enerji katmanı ve altı elektron var. Bu da doğrudur. Küresel simetri özelliğine sahiptir demiş D şıkkında. Şimdi küresel simetri olabilmesi için son orbitallerin hepsinin tam dolu ya da yarı dolu olması gerekir. Biz son orbitallerimize baktığımızda bir tanesi tam dolu, iki tanesi yarı dolu. O zaman küresel simetri yoktur. Baş grup elementidir demiş. Evet, A grubu elementlerine baş grup diyoruz. B grubu elementlerine e, yan grup ya da geçiş elementleri diyoruz. Bu ifademiz de doğrudur. A grubu olduğu için bu durumda cevap D şıkkı olacaktır. on üçüncü sorumuza baktığımızda iki tane atom verilmiş. Bunlarla ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi baktığımızda proton sayıları aynı, kütle numaraları farklı. O zaman bunlar birbirinin izotopudur. İzotop atomlardır ifadesi doğrudur. Oksijen atomlarıyla oluşturacakları bileşiklerin formülleri aynıdır denilmiş. Şimdi arkadaşlar burada şunu söyleyebiliriz. İkisi de altı, yani ikiye dört. O zaman ikisi de bileşiklerinde aynı değerli alacaklar. Çünkü aynı atomlar, o zaman oksijenle oluşturacak bileşiklerin formülleri de aynı olur. İkinci ifademiz de doğrudur. Üçüncü ifademize baktığımızda periyodik cetveldeki yerleri aynıdır demiş. Periyodik cetvelde neye göre yerleştiriyoruz? Proton sayısına göre, yani atom numarasına göre. İkisinde atom numarası aynı olduğu için periyodik cetveldeki yerleri de aynı olacak. Yani şuradan da söyleyebiliriz. İki tane katmanı var. İkinci periyot ve grup numarası da e, buradan son katmandaki elektron sayısına göre söyleyebiliriz. dört A grubundalar. İkisi de ikinci periyot dört A grubu. Zaten aynı elementler, o şekilde söyleyeyim. Aynı yerde de olacaklardır. Bu durumda cevap E şıkkı, yani hepsidir. on dördüncü sorumuza baktığımızda diyor ki verilen elementlerle ilgili yargılarından hangileri yanlıştır diye sormuş arkadaşlar. Şimdi birinci yargımızda diyor ki Y elementi kararlı elektron dizilimine sahiptir demiş. Bakın Y elementinin iki protonu var. iki de elektron olur. O zaman bir S iki. Bakın birinci periyot sekiz A grubundaki kimdir bu? Helyumdur. Helyum soy gazdır, yani kararlı bir elektron dizilimine sahiptir. Birinci ifademiz doğrudur. İkinci yargımıza baktığımızda X ve Z alkali metal, Y toprak alkali metaldir demiş. Bakın Y için zaten ne dedik? Soy gaz dedik. Yani şurası yanlış.
X ve Y için de şunu söyleyeyim. Bakın X'in proton sayısı bir, elektron sayısı da bir olur. bir S bir yani birinci periyot bir A grubundaki kimdir bu? Hidrojendir. Hidrojen nedir? Ametaldir. Yani hidrojene alkali metal demesi de yanlıştır. Ama Z için doğrudur. Bakın Z üç olduğu için bir S iki ve iki S bir olacak. İkinci periyot bir A grubundaki alkali metaldir. Yani burada sadece Z için verilen bilgi doğru, diğerleri yanlıştır. Üçüncü yargımıza baktığımızda X ve Y katı halde elektriği iletir demiş. Yani X ametal, ametaller katı halde elektriği iletmez. Grafit hariç. Y soygaz. Yani soygazlar da katı halde elektriği iletir diye bir ifade zaten yok. Yani metal olsaydı, yani metaller katı halde elektrik e, ileten maddelerde katı ve sıvı halde iletirler. Yani bu ifademiz de yanlış. Burada yanlış olanlar sorulduğu için cevap iki ve üç, yani D şıkkıdır arkadaşlar.